Herkese merhaba. Bugün bu videoda e-sim kartın avantajlarından bahsedeceğim. Aynı zamanda BNE sim operatörünün sunmuş olduğu avantajları size göstereceğim. Ve size 7 euro bonus sağlayan BNE sim kodunu paylaşacağım. Ben de şu ana kadar BNE sim uygulamasını telefonuma indirmedim. Açıkçası sizlerle birlikte bunu paylaşıp göstermeye çalışacağım. Nasıl indirilir? Tamamen sizinle birlikte bir uygulama şeklinde olacak. Aynı zamanda bir önceki videoda Wi-Fi aramanın nasıl yapıldığını anlatmıştım. Wi-Fi aramayı nasıl aktifleştirebildiğinizi ve bir önceki videomda Red2Go eSIM operatöründen bahsetmiştim. Red2Go da çok güzel avantajlar sunuyor. Özellikle günlük paketleri çok iyi fiyatlarla alınabiliyor. Red2Go'da da size 3 euro bonus sağlayan kod paylaşmıştım. Bu videoya da Wi-Fi aramanın nasıl yapıldığını daha detaylı anlattığım bu videoya da videolarım kısmından araştırarak ulaşabilirsiniz. İsterseniz fazla lafı uzatmadan sizlerle birlikte kendimin de ilk defa yükleyeceği ve kullanacağı bu uygulamayı birlikte incelemek isterim. Şu an BNE sim firmasının sunmuş olduğu bir avantaj var. Yapmış olduğunuz satın almayı ikiye katlama durumu söz konusu. Bu geçici olabilir. Video izlediğiniz dönemde belki de bu avantaj kaldırılmış olabilir. O yüzden eğer düşünceniz varsa fazla vakit harcamadan bunu denemenizi size öneririm. Ben bugün Türkiye'de Türkiye paketi satın alacağım. Bunu siz yurt dışından da satın alabilirsiniz. Yani yurt dışına çıkacağınız zaman eSIM avantajlarını kullanmak için de faydalanabilirsiniz. Türkiye'de biliyorsunuz Vodafone, Türk Telekom ve Turkcell altyapısı söz konusu. Bu altyapıları kullanarak eSIM firmaları size paket sağlayabiliyor. BNE sim firmasının şu an sadece Türk Telekom'la anlaşması varmış. Alacağınız bu pakette özellikle yaz döneminde eğer internet paketiniz biterse veya herhangi bir dönemde ihtiyacınız olursa operatörün, GSM operatörünün, yerli GSM operatörünün sunmuş olduğu paket fiyatlarından çok daha uyguna bunu satın alabilirsiniz. Bilmiyorum bugün bunu gerçekleştirebilecek miyiz ama hani deneyeceğim. Şu an 10 euroluk, pardon 10 GB'lık paketi 7 Euro'ya satıyorlar. Ve bu 7 Euro'luk paketi biz 1 Euro'ya satın alabiliyoruz. Bunu da ikiye katlama durumu söz konusu. Yani biz 20 GB'lık Türkiye'de Türk Telekom altyapısıyla alabileceğimiz paketi 1 Euro'ya mal etmiş olacağız. Ve bunun 30 günlük bir süresi var aktivasyon yapıldıktan sonra. Bunu nasıl yapılacağını size göstereceğim. Aynı zamanda Wi-Fi aramayla da bu paketi kullanarak, yani yurt dışında da kendi GSM operatörünüzün özelliklerini kullanarak veya Türkiye'de de bu olabiliyor tabii. Onu göstereceğim. Ben şu an Türkiye'de olduğum için Türkiye'den göstereceğim. Wi-Fi aramayla e-sim üzerinden nasıl GSM operatörünüzün arama özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bunu size bu videoda detaylı bir şekilde sunacağım. İsterseniz fazla lafı uzatmayayım ve BNE-sim firmasının uygulamasını nasıl yükleyeceğiz onu göstereyim. Benim kullandığım telefon Samsung Note 20 Ultra. Doğal olarak Android altyapısı kullanıyorum. iPhone'larda Apple Store'dan uygulamayı indirebilirsiniz. Android'de ise Play Store'dan indiriyoruz. Şimdi uygulamada şöyle bir durum söz konusuymuş. Bu iki katı paketi aktifleştirebileceğim sizin. Yani aldığımız paketin iki katı gigabyte'a çıkarabilecek uygulama farklı şekilde indiriliyormuş. Yani iki tane galiba Play Store'da uygulama varmış. O yüzden BNE-sim diye değil de Virtual SIM by BNE-sim diye aratırsak bu uygulamayı indiriyoruz. Ben az önce bunu yükledim. Yani bahsettiğim uygulama şu. Şimdi açmayayım. Diğer uygulamada şu. Onu yüklemedim. Belki onda da oluyordur, bilmiyorum. Şu an ben bu uygulamayı yükledim ve şu an ben de girersek şu şekilde aç diyecek. Ben de şu an zaten açılı, az önce bana iki katı çıkarabileceği şeyi vermişti. O yüzden şimdi ben bu sayfaya giriyorum. Yani şu sign up, get 2 times data and minutes on your first top up. Buraya e-mail adresimizi gireceğiz ve üyeliğimizi başlatacağız. Ben şimdi buraya kendi mail adresimi giriyorum. Üyelik işlemimi yapıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz, size adım adım göstereceğim. Siz de buraya e-mail adresinizi girerek süreci ilerletebilirsiniz. Evet, az önce ben mail adresimi girdim. Bu arada uygulama sadece İngilizce. Türkçe seçeneği yok. Şimdi burada iki katına çıkarmak için herhalde sizden izin istiyor. Mail vesaire gönderebilmek için herhalde. Artık buraları ben okumuyorum açıkçası. Sizler detaylı okuyabilirsiniz. Kabul et diyerek ilerliyorum. Bildirim izni istiyor. Uygulama cihazınıza. Bunu sonradan kapatabiliyoruz. Hatta izin vermediğim veya şimdiki izin ver diyelim, sonradan kapatırız. Mikrofon kullanmasa da izin istiyor. Evet, ileri diyoruz. Sadece yalnız bu sefer diyelim. İleri. Evet, her şeyi ona istiyor. Buna izin vermiyorum. Ama Evet, şimdilik mecbur vereceğiz. Evet, bana yukarıda görmüş olduğunuz üzere bir kod oluşturdu. Evet, şimdi burada herhalde bir referans kodu gireceğimiz alan olacak. Evet, şu an ben de sizinle birlikte uygulama yüklediğimden dolayı evet, yeni BNE-sim uygulamasını yükleyin diyor. O halde onu yüklüyoruz. Evet, tamamen sizinle birlikte ben de ilk defa deneyimlemiş oluyorum. Evet, bu uygulama da bizden her şeyi istiyor yine. Bu izinleri şimdilik veriyorum. Sonradan kaldırabiliriz. Evet, buraları atlıyorum. Evet. Burada şimdi ben yeni bir üyelik oluşturacağım. Kendi mail adresimi, ismimi gireceğim. Evet, ben uygulamaya girişimi yaptım. Mail adresimi vererek ilk girişimi yaptım. İlk karşınıza çıkan menü bu şekilde. Videonun başında bahsettiğim üzere 7 euroluk size avantaj sağlayan koddan bahsedeceğim şimdi burada. Sizler birisini davet ettiğiniz zaman siz 7 euro kazanıyorsunuz. Aynı zamanda davet alan kişi de 7 euro kazanıyor. Evet, şu göreceğiniz kod ile 93 Urfa Ceyhan Q Edirne 70 kodu ile sizler de 7 euro kazanabilirsiniz. Şimdi ben satın almamı yapacağım zaman Bir kod gireceğim. Sizler satın alma yapacağınız zaman oraya girebilirsiniz. Evet, you don't any sim diyor. Şimdi buradan ilk satın almamızı yapacağız. Siz gideceğiniz ülke veya Türkiye için bunu satın alabilirsiniz. Ben şimdi Türkiye için alacağım. Türkiye'de gerçekten avantajlı bir paket söz konusu. Benim şu an ihtiyacım yok. Tamamen bu videoyu sizlerle paylaşmak için şu an bir satın alma yapacağım. Örnek veriyorum, Almanya'ya gideceksiniz. İşte 5 GB'lık paket var. Onu satın alabilirsiniz. Burada kuru language, change currency, buradan euro yapalım. Şimdi görelim. Evet. Yani 10 GB'lık paket 7 euro. 7 Euro'nun üstü için fark ödüyorsunuz zannedersem veya 1 euro gibi bir fiyat ödeyeceğim. Burada satın alırken şuna dikkat edin. Bir ömür boyu herhangi bir zaman geçmiyor. Yani örnek veriyorum, 10 GB'lık paketi 9.90'a da alabilirsiniz. Herhangi bir 30 günlük süresi olmuyor. Veya tek seferlik bunu alabiliyorsunuz. Veya sürekli bir yenileme şeklinde oluyor. Her ay sizden bunu faturalandırıyor. O şekilde yaparsanız dikkat edin. Kredi kartını sonradan silmeniz gerekecek. Şimdi ben mesela aylık alırsanız daha uyguna geliyor. 20 GB'da 11 Euro'ya veriyor. Şimdi ben tek seferlik 30 gün süresi olan paketi alacağım. 7 Euro'luk paketi ve bu pakete 1 Euro ödeyeceğim. İlk başta yapmış olduğumuz iki katı mail adresimizi vererek de iki katına çıkarsak yani 20 GB Türkiye'de kullanabileceğim Türk Telekom altyapısı 20 GB internet paketini 1 Euro'ya mal etmiş olacağım. Bu 10 GB'lık bu paketi seçiyorum. Checkout diyorum. Evet, sizler buraya az önce size paylaşmış olduğum kodu girerek bu 7 Euro'luk avantajdan faydalanabilirsiniz. Sadece 1 Euro ödeyebilirsiniz. Eğer ilk satın almanızı gerçekleştirirseniz 7 Euro farklı yerde de kullanabilirsiniz. Ben de şimdi buraya daha önceden edinmiş olduğum başka bir arkadaşımın kodunu girerek yapacağım. Evet, ben de şimdi 10 GB 30 gün süreli 7.08 Euro olan paketi şimdi 1 Euro'ya indirdi girmiş olduğum kodla. Siz de benim kodumu buraya gireceksiniz. Oraya ben video bu şekilde hazırlıyorum. Bunu Google Pay ile ödeyebiliyorsunuz. Şimdi Google Pay ile zannedersem bende de kayıtlı bu. Şimdi 1 Euro ödemeye çalışacağım. Evet, görmüş olduğunuz üzere kredi kartı bilgilerime girdikten sonra satın almış olduğum 10 GB'lık Paket 20 GB oldu. Yani paylaşmış olduğum 7 Euroluk indirim koduyla birlikte 7 Euroluk paketi 1 Euro'ya satın almış olduk ve 1 Euro'ya da 20 GB Türkiye'de kullanabileceğiniz 30 gün süreli Türk Telekom altyapısıyla e-sim hizmetini 1 Euro'ya mal etmiş olduk. Gerçekten çok mükemmel bir fiyat. Çünkü şu an Türkiye'de bunu almaya kalksak herhalde 300-350 lira gibi bir tutar istenebilir bu paket için. Bunu sadece onda bir gibi bir fiyata mal etmiş olduk. Özellikle yakın dönemde bayram söz konusu. Bayram döneminde ve yaz döneminde yani internet paketi yetmeyebilir. İnternet paketi almak zorunda kalabiliriz. Bunu 20 GB'ı 1 Euro'ya almak gerçekten çok avantajlı bir fiyat. İsterseniz şimdi bunu nasıl aktif edeceğimize gelelim. Burada gördüğünüz üzere Install eSIM Now var. Buna bastığınız zaman da yükleyebilirsiniz. Veyahut ben farklı şekilde size göstereceğim. Buradan ayarlardan, tabii ben Samsung Note 20 Ultra kullanıyorum. Bağlantılara giriyorum. SIM yöneticisi. Bunu arayarak da gelebilirsiniz. Buradan e-sim ekle diyorum. Bize bu satın almış olduğumuz e-sim paketi aynı zamanda e-mail olarak da geliyor. Orada bir QR kod da var. Yani eSIM'leri de ara diyor. O nasıl oluyor bilmiyorum. Yani QR kodunu taratarak yapıyorum. Evet, burada BNE-sim eklensin mi? Ekle diyorum. Bu birkaç dakika sürebilir dedi. Yani şu an normal Turkcell hattımın internetini kullanarak yapıyorum. Bu işlemi yaparken bir internete ihtiyacınız oluyor. Evet, şu an BNE-sim hazır. Görmüş olduğunuz üzere eSIM 1 aktif oldu. Ve bir SMS aldım. Evet, ona bakarsak da şu an daha fazla bilgi. Onlar çıktı. Ad olarak istediğiniz adı verebilirsiniz. Evet, sonradan kaldırmak istersek de burada kaldır diyoruz. Ama kaldırdıktan sonra bir daha bu e sim kartı aktif edemiyoruz. Şimdi isterseniz ben burada ayarlar oluşacak. Şimdi aramaları nereden yapayım diye soruyor. Kendi Turkcell hattımdan veya e-sim kartımdan yapabilirim. E-sim altyapısı başta söylemiş olduğum üzere Türk Telekom altyapısını kullanıyor.
Evet. Şimdi eSIM'imizi aktifleştirdik. eSIM'imizi aktifleştirdikten sonra şu an uçuş modunda telefon. Uçuş modundan kaldırayım. Şu an aramanı Turkcell sim kart, fiziki sim kartımla yapabiliyorum. Mesajlarımı Turkcell fiziki sim kartımla alabiliyorum. Mobil veri ise eSIM 1 Türk Telekom altyapısıyla satın almış olduğum BNE-sim ile yapabiliyorum. Şimdi Wi-Fi araması ilgili bilgi vereceğim. Nasıl kullanacağız? Şimdi Wi-Fi aramasını öncelikle buradan aktif etmemiz gerekiyor. Şimdi aktif ettim. Telefonumu uçuş moduna alacağım. Yani SIM özelliklerini kullanamayacağım. Kapattım şimdi. Gördüğünüz üzere. Herhangi bir SIM verisi almıyorum. Şu an Wi-Fi ile Wi-Fi'm kapalı. Wi-Fi'mi açtım. Görmüş olduğunuz üzere üstte Wi-Fi açık oldu ve Wi-Fi araması da geldi. Şimdi Turkcell fiziki sim kartımın özelliğini kullanarak uçak modunda Türk Telekom öylesine bir numara arıyorum. Türk Telekom arıyorum. Burada zaten arama yapacağım zaman da telefon ikonunda Wi-Fi arama tuşu çıkıyor. Ve şimdi Wi-Fi arama özelliğiyle Turkcell hattımı kullanarak Türk Telekom müşteri hizmetlerini arıyorum.
Merhaba, Türk Telekom Müşteri Hizmetlerine hoş geldiniz.
Evet, gördüğünüz üzere Wi-Fi bunu yaptım. Şimdi dikkat ederseniz Wi-Fi'yi kapatıyorum. Tekrar aramaya deneyeyim. Arama yapamayacağım. Bu aramayı yapmak için uçuş modunu kapatın diyor. Evet, gördüğünüz gibi arama yapamıyorum. Çünkü uçuş modundayım ve herhangi bir Wi-Fi bağlantım yok. Bu şekilde Wi-Fi arama yapamam. Şimdi Türkiye'de olduğum için şu an Wi-Fi aramayı aktif etsem, mobil datamdan almış olsam bile Turkcell fiziki sim kartımı kullanacağımdan dolayı Wi-Fi arama özelliğini aktif olarak kullanamıyorum. Bunu şu şekilde yapmam lazım. Yani eSIM kartımdan interneti kullanacağım ve fiziki sim kartımla Wi-Fi arama özelliğini kullanacağım. Bunu yurt dışında şu şekilde yapmanız gerekiyor. Yurt dışında arama özelliğini kapatacaksınız. Yurt dışında yani aslında hücresel bir bilgi alamayacak sizin fiziki sim kartınız. Bunu da ayarını şu şekilde yapıyorsunuz. Az önce Wi-Fi araması özelliğinde burada tercih edilen Wi-Fi yerine tercih edilen mobil ağ yapıyorsunuz. Bu şekilde yapmış olduğunuz takdirde, tabi eğer yurt dışında Wi-Fi'niz varsa Wi-Fi'yi de kullanabilirsiniz. Tercih edilen mobil ağ seçiyorsunuz ve yurt dışında şimdi uçak modunu kapatayım.
Uçak modunu kapadım. Şimdi mesela fiziki olarak sim kartım Turkcell geldi. Burada Turkcell özelliğini kullanarak Wi-Fi arama yapabileceğim. Ama Turkcell yurt dışına kapalı olduğu için oradan bir veri alamayacak. Ama arama özelliğini kullanabileceğim. Mobil verimi ise eSIM'den alacak. Bu şekilde ayarlarla da yurt dışında herhangi bir ücret ödemeden kendi yerli GSM operatörünüzün özelliğini kullanarak arama yapabilir, arama alabilirsiniz. Tabi burada dikkat edeceğiniz husus konu ise şu, sadece yurt içi numaralar için bunu yapabiliyorsunuz. Yani yurt dışı, örnek veriyorum Almanya'ya gittiniz, yurt içi numaralarını arayarak bunu yapabiliyorsunuz. Eğer bir Almanya'dayken Almanya numarasını ararsanız o zaman o yurt dışı aramaya giriyor. Bazı eSIM kartlarda yurt dışı arama özelliği de var. Şimdi bizim satın almış olduğumuz BNE-sim de burada şimdi hatta girelim, ne kadar kullanmış olduğumuzu herhangi bir datada kullanılmış gözükmüyor. Şu an aktif olarak görüyorsunuz. Burada bir arama özelliğimiz yok. Ama Rettigo'da mesela Avrupa bölgesi için arama özelliği sunan orada mesela yurt dışındasınız, Almanya'da bir numara aramak istiyorsunuz. O zaman onların vermiş olduğu özel pakette onu da yapabiliyorsunuz. O da Avrupa'da 4 GB Wi-Fi'mi de açayım hatta. 2 GB 90 gün geçerli özellikle paket 4 dolar. İsterseniz Rettigo'dan bunu da alabilirsiniz. Rettigo'dan 3 dolar kazanmak isterseniz de şu kodu kullanabilirsiniz. Ceyhan, Adana, Niğde, Edirne 0058 bonus kodunu kullanarak 3 dolar kazanabilirsiniz. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Gerçekten eSIM kullanarak çok avantajlı fiyatlarla GSM özelliklerini kullanabiliyorsunuz. İnternet elde edebiliyorsunuz. Gerçekten BNE-sim şu an ciddi bir kampanya var. Ben Rettigo'dan çok memnun kalmıştım Almanya'da. Şu an Türkiye'de gördüğünüz üzere hani şeyi kullanabiliyorum. Hatta internetini de size göstereyim. Evet, son olarak bir de speed test'te bir kullanmış olduğum internetin hızını ölçmek istedim. Şu an Wi-Fi'ye bağlı değilim. Mobil veri olarak BNE-SIM'in Türk Telekom altyapısını kullanarak internet sağlıyorum. Evet. Bakalım hızımız nasıl çıkacak. Evet, Amsterdam'a bağlanarak alıyor bu arada.
Evet, yaklaşık 40 megabit, 40, 47, 48, evet 48 megabit download hızı, yaklaşık 5 megabitte upload gibi bir internet. Ben İstanbul'dayım bu arada. Evet, 4.72'de upload hızına erişti. Fena rakamlar değil. Evet, hepinize teşekkür ederim video izlediğiniz için. Beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yapacağınız yorumlara elimden geldiğince bilgim dahilinde cevap vermeye çalışırım. Teşekkür ederim.